Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Kuşçular ve kelebekçiler dünyasına herkese selamlar olsun. Böyle bir Arap dolapçını indirdik ama bizi uğraştırıyor. Ne yeme geliyor, ne aşağıya iniyor. Atmacalar bir taraftan, martılar bir taraftan. Hayvanlar ürkmüş ha ürkmüş. Bir türlü yere de alamıyorum bunu. Beni bayağı da bir yordu. Yarım saatten beri bir yuvanın üstüne konuyor, bir yere iniyor ama ne içeri gördüğünüz gibi böyle her taraftan ürküyorlar. Allah'tan kuş ürkek değil de kalkmıyor. Yani kalksa gitse gider. Bayağı da bir uğraştırıcı. Bir de keskin atmacalar da dolaşıyor. Kuşlar böyle onu gördüğü zaman inanılmaz korkuyorlar. Bakın şu an iki tane kuşum da havada. Korkuyorum şimdi atmaca tekrardan gelebilir diye. Gördüğünüz gibi şu an. Gel. Gel kızım gel. Gel hadi oğlum, akşam akşam nereye gideceksin ya? Gidip başka bir yere de inip orada da orayı nasiplendireceksin. Gel. Havada ne var ya? Heh. Hala. Gel. Kuşlar çok ürkmüş. İnanın. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Biraz yem aldım ama bu kuş bizi gene uğraştıracak. Gerçekten inmiyor. Yem atıyorum olmuyor. Yani gitse gider, gitmiyor. Sabırla bekliyoruz. Bu tür kuşlara en güzel yapılacak çözüm sabır. Gördüğünüz gibi şu an burada. Ayağında da Clips mi marka mı herhalde Clips. Evet. Ünal da şu an uçuruyor. Ama tam istediğim gibi böyle. Kapalı, hafif rüzgarlı. Ama atmacanın da istediği gibi herhalde gördüğünüz gibi. Kuşlar çok ürkmüş arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Bayağıdır da bir çekim yapmıyorum. Bazen abim gelip yemliyor. Bazen ben gelip yemliyorum. Evet. Nereye gitti? Kuş uçtu gitti herhalde. Ona bakıyorum şu anda. O değil. Nereye gitti ki o? Yine yuva ha yere inmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle işte ya. Yani daha çekime başlamadan yarım saat önce onunla uğraşıyordum. İndirdim. Gider diye bekledim ama gitmedi. Bakın yemi üstüne attığım anda yemi yiyor ama ben üstüne gittiğim anda bir türlü Hadi kızım, hadi gel. Çok ayık bir de arkadaşlar, yani kuşları doyurdum ya, öyle böyle değil. Bakın gördüğünüz gibi. Hem çekim yapıp hem yakalamak işkence ya. Gel kızım gel. Gel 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 gel. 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 İnan edin bir de bu taraftan bir sıkıştıracağım, bakalım ne olacak. Yani kamera elimde olmasaydı onu çoktan almıştım da kamera var elimde. Hadi kızım hadi. Hadi bizi uğraştırma hadi. Hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yuvanın içine götür. Gördüğünüz gibi şu an yuvanın içine soktum bunu. Buradan da yakalayacağız ve yakaladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayağında sarı kılpis var. Ama rengi acayip böyle tuhaf. Güzel böyle bir Arap dolapçı yakaladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Telefon bu ara biraz e, odaklanma sorunu yaşadı herhalde. Neyse yakaladık. Bugün de bir siftah yaptık. Hayırlı akşamlar. Bol kaçaklar olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir dahaki sonra. Beğeni ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.